Evet hocam, hazır mısınız? O mu bu mu sorularına?
Pekala, başlayalım bakalım.
Hocam, TikTok trendlerini denemek mi yoksa YouTube challenge'ı mı yapmak isterdiniz?
YouTube Challenge'ı.
Peki bunu kiminle yapmak isterdiniz? Ben size soracağım. Seçeceksiniz. Her bir soruda birini seçeceksiniz.
Peki.
En son kalan kişiyle YouTube challenge'ı yapacaksınız.
Peki.
Hazır mısınız?
Başlayalım.
Kylie Jenner mi yoksa Adriana Lima ile mi YouTube challenge yapmak isterdiniz?
Boş.
<laughs> Yok, öyle bir seçenek yok.
<laughs> Soru boş.
<laughs> Öyle bir seçenek yok.
Adriana Lima olsun o zaman.
Tamam. Peki Adriana Lima ile mi YouTube challenge yapmak isterdiniz yoksa Nejat İşler'le mi?
Nejat İşler.
Gerçekten mi?
Tartışmasız.
Peki. Peki Nejat İşler'le mi YouTube challenge yapmak isterdiniz yoksa Cem Yılmaz'la mı?
Yine Nejat İşler.
Diyorsunuz. Tamam, süper.
Kesinlikle.
Peki Nejat İşler'le mi YouTube challenge yapmak isterdiniz yoksa Ferdi Tayfur'la mı?
Oo, şimdi Ferdi Tayfur Adanalı, Nejat İşler'i de severim. Ama Ferdi Tayfur'la mümkün değil. Mekanı cennet olsun. Ben Ferdi Tayfur diyorum ya. Adanalı'yı bırakmayacağım ben.
Peki Ferdi Tayfur'la mı YouTube challenge yapmak isterdiniz yoksa kendi küçük halinizle mi?
Kendi küçük halimden çok bir şey görmedim ama. <laughs> Yani çok da büyüdük sayılmaz. Ben yine Ferdi Baba diyorum.
Peki hazır mısınız hocam soruya?
Evet.
Ferdi Tayfur'la mı YouTube challenge yapmak isterdiniz yoksa Gamze Köksal'la mı yapmak isterdiniz?
Ya bu sorunun cevabı zaten belli. Ferdi Tayfur demiş.
Hocam eve
Yok, Gamze Gamze.
gideceksiniz.
<laughs> B B diyor ya abi.
Evet.
Ve tabii ki eşimle.
Eşiyle YouTube challenge yapmayı tercih ediyor.
Kesinlikle.
Alkışlıyoruz.
Kesinlikle.
Tebrikler hocam.